Merhaba sevgili akrepler. Her zamankinden çok daha ketum bir yapıya bürünmeniz mümkün. Bunun sebebi iç dünyanızdaki duygulara odaklanmanız olacaktır. İç dünyanızı daha rahat araştırabilmek için boş vakitlerinizi kendinize ayırabilirsiniz. Bugün 1 Ağustos 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, ilişkiler, işbirlikleri, eşitlik, adalet kavramlarına dikkat çekiyor. Yengeç burcunda ilerleyen Venüs, Koç burcundaki Uranüs'le kare, Akrep burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak. İlişkiler konusunda hissettiğimiz değişim ve sürpriz gelişmelere rağmen alıştığımız ve güvendiğimiz kavramlarda istikrarı korumaya çalıştığımız bir dönemdeyiz. Duygularımız, ailemiz ve alışkanlıklarımız davranışlarımız üzerinde etkili olabilir. Gün içerisinde daha kararlı ve tutkulu davranıp kişisel isteklerimizi ve yeteneklerimizi ifade edebiliriz. Merkür bugün Aslan Burcu'na geçecek. Düşüncelerimiz ben merkezli, iletişim şeklimiz dikkat çekici ve dramatik hale gelebilir.